Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pamuk gibi yumuşacık açmalar hazırlayacağız. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için tarifi sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun hep beraber tarifimizin yapım aşamasına geçelim. Yoğurma kabımızın içerisine 2 su bardağı ılık sütümüzü, 1 su bardağı ılık suyumuzu, 3 yemek kaşığı toz şekerimizi ve 1 paket kuru mayamızı alalım. Mayamız eriyene kadar çırpma teliyle güzelce karıştıralım. Bu aşama çok önemli. Mayamızın daha hızlı bir şekilde aktifleşmesi için mutlaka iyice erittikten sonra diğer malzemelerimizi ekleyelim. Mayamızı iyice erittikten sonra içerisine 1 su bardağı sıvı yağımızı, 2 tane oda sıcaklığındaki yumurta akımızı ekleyelim ve tekrar karıştıralım. Daha sonra üzerine unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra hamurumuz koyu bir kıvam alana kadar çırpma telimizle karıştırmaya devam edelim. Ben toplamda 8,5 su bardağı un kullandım. Unumu önceden eleyip hazırlamıştım. Sizlere tavsiyem, sizler de mutlaka ununuzu eleyerek kullanın ve kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre, yumurtanın büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre alacağı miktar değişebilir. Hamurumuzu çırpma telimizle toparladıktan sonra elimizle yoğurmaya başlayalım. Daha sonra tezgahımızın üzerine un serpelim ve hamurumuzu tezgahımızın üzerine alalım. Hamurumuzun üzerine ara ara un serperek en az 7-8 dakika kadar bu şekilde tezgahımızın üzerinde yoğurmaya devam edelim. Hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak tarifimizden o kadar güzel sonuç alırız. Hamur yapımında kullanacağınız malzemelerin mutlaka oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Eğer soğuk malzemelerle hamurunuzu hazırlarsanız güzel bir sonuç elde etmezsiniz. Hamurumuzu 7-8 dakika yoğurduktan sonra kabımızın içerisine alalım ve üzerine biraz sıvı yağ gezdirdikten sonra temiz bir poşet ya da streç filmle hava almayacak şekilde kapatalım ve kalın bir bezin içerisine sarıp ılık bir ortamda mayalandırmaya bırakalım. Benim hamurum 45 dakikanın sonunda çok güzel bir şekilde mayalandı.
Mayalanan hamurumuzu tezgahımızın üzerine alalım ve yaklaşık 7-8 saniye kadar hamurumuzu tekrar yoğuralım. Bu şekilde açmalarımızın piştikten sonra maya kokmasını engellemiş olacağız. Daha sonra hamurumuzu büyük bir beze haline getirelim ve bir hamur kesme aparatı ya da bıçakla küçük bezelere ayıralım. Bu işlemi yaparken aparatınızı ya da bıçağınızı ara ara una batırabilirsiniz hamura yapışmaması için. Hamurumuzun kıvamını görüyorsunuz. Oldukça yumuşak kıvamda bir hamur. Eğer hamurunuzun kıvamı sert olursa açmalarınızın da kıvamı sert olur. Bezelerimizin üzerine ihtiyaç duydukça ara ara azar azar un ekleyerek elimizin içerisinde yuvarlayarak şekil verelim. Bu aşamada büyük olan bezelerimizin üzerindeki fazlalığı alıp küçük bezelerimize ekleyebiliriz. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Bütün bezelerimize şekil verdikten sonra tezgahımızın üzerini sıvı yağla yağlayalım. Ve daha sonra hazırlamış olduğumuz bezelerimizden bir tane alalım ve parmak uçlarımızla açalım. Açmış olduğumuz hamurumuzun üzerine oda sıcaklığındaki tereyağından biraz ekleyelim ve açma işlemine devam edelim. Kullanacağınız tereyağının mutlaka oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Hamurumuzu yeteri miktarda açtıktan sonra dıştan içe doğru katlayarak rulo şekli verelim ve daha sonra kendi etrafında döndürerek burgu şekli verdikten sonra son olarak gül şekli verip tepsimizin içerisine yerleştirelim. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımın büyümesi için ve sizlerle daha çok içerik, tarif paylaşabilmem için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Ben bu ölçülerle toplamda 18 adet açma elde ettim. Sizler dilerseniz açmalarınızı daha küçük şekilde de hazırlayabilirsiniz. Bütün hamurlarımız bitene kadar bu şekil verme işlemine devam edelim. Bütün açmalarımıza şekil verdikten sonra üzerlerini temiz bir bezle örtelim ve 20 dakika tepsi mayası verelim. İlk şekil verdiğim açmalarım hemen şişmeye başladılar.
20 dakikanın sonunda benim açmalarım çok güzel bir şekilde tepsi mayası aldılar. Maşallah görüyorsunuz pufuduk pufuduk oldular. Açmalarımızın üzerine sürmek için 2 adet yumurta sarısını iyice karıştıralım ve bir fırça yardımıyla açmalarımızın her yerine gelecek şekilde nazik hareketlerle sürelim. Bu işlemi yaparken eğer hamurunuza fırçanızı çok sert bir şekilde sürerseniz mayalarının sönmesine neden olursunuz ve açmalarınız güzel kabarmaz. Sizler de benim gibi böyle alüminyum bir tepsi kullanacaksanız fırınınızın orta katını değil de en alt katın bir üst rafını kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu tarz tepsilerin taban kısmı diğer tepsilere göre daha geç pişiriyor. Bütün açmalarımıza yumurtalarını sürdükten sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında alt üst ayarda üzerleri ve altları nar gibi kızarana kadar pişirelim. Ve açmalarımız hazır. Nar gibi kızardılar. Pamuk gibi yumuşacık oldular. Sizlere şöyle dokusunu da göstermek istiyorum. Denenmeye değer bir tarif. Bu tariften bolca yapıp soğuttuktan sonra poşetin içerisine koyup ağzını sıkıca kapatıp derin dondurucuda da muhafaza edebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.